iki bin sekiz yılından beri sektörün içerisinde bulunan ekibimiz, iki bin on bir yılında belgelendirme danışmanlığı konusunda faaliyet gösteren ESSE firmasının startını vermiştir. iki bin on bir yılından bu zamana kadar I S O dokuz bin bir, on dört bin bir, yirmi iki bin, yirmi yedi bin bir, on bin iki, on altı bin dokuz yüz kırk dokuz, O S A S on sekiz bin bir ve diğer I S O standartlarında ve C E belgesi, C E işareti, Türk standartları belgelendirme çalışmalarınızda başta Kocaeli, İstanbul, İzmir, Ankara, Malatya'da şubelerimiz olmak üzere tüm Türkiye'de hizmetinizdeyiz. Yeni firma kurdunuz ve kurumsallaşmak mı istiyorsunuz? Bizi arayın, ücretsiz olarak sizlere hangi belgeleri almanız ve alacağınız belgeleri en kısa sürede ve en uygun maliyetlerle nasıl alabileceğiniz konusunda ücretsiz planlama yapalım. Sizleri bu planlamalarda devlet teşviklerinden yararlandıralım. Eğitim hizmetimiz kişisel ve kurumsal olarak ikiye ayrılmaktadır. Kişisel eğitimler, kendi bünyemizde açmış olduğumuz veya online olarak sitemizden almış olduğunuz eğitimlerle kendinize katma değer yarattığınız ve sonucunda uluslararası geçerli bir sertifika aldığınız eğitim programıdır. Kurumsal eğitimler, firma personellerinizin gelişimi için bize talepte bulunduğunuz ve size en uygun zamanda yaptığımız, sonucunda uluslararası geçerli bir sertifika aldığınız eğitim programıdır. Bizi arayın, kurumsal veya kişisel alanda kariyer planlamanızı yapalım.